Geliyor, dikkatli ol.
Geliyor, dikkatli ol diyor. Oğlum şş, genel, geneli kapatın lan salaklar.
Abi vurma.
<laughs> Tamam vur, vurmayacağım.
Abi vurma. Abi vallahi de.
Vallahi vurmayacağım. Ama bak YouTube atacağım.
Yok abi, güvenmiyorum.
Eğer bak ölürseniz YouTube atacağım bak. Hasan çatıdalar kanka. Çatıya bir şey yapıp molotof ne atman lazım veya bir yerden piklemen lazım.
Hala mı çatıda?
Hı hı. İkisi de kapıyı kapattı, çatıdalar ya.
Tamam bekle.
Bekle sakın. Abi vurma vurma.
Nak biri biliyorsun değil mi?
Tamam oğlum. Alt kattayım, arkadaş bekliyor. Dikkat edin kendinize.
Ya niye vuruyor?
<laughs>
Shut up, chicken!
Şanok nereden geldi?
Kankam öcün alındı.
Benim dibimde de var. Benim dibimde.
Hamit üstüm. Hakan abi or şeyden çıksana, rampadan, sağ rampadan.
O sağda da bir tane vardı. Osman abi vuran.
Üstümde iki kişi var benim.
Canı çok az orada buldum da abi.
Oyala oyala onu. At! Mermim bitti.
Re koş kale koş.
Geldi.
Recep.
Biri düşük.
Önde.
Nerede? Göremiyorum ki.
Önde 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 git git git. Sağ aşağı.
Benim hızlı gidecek canım. Hızlı gidecek canım. Evet.
Sen vuramadın ama şimdi öleceksin. O nasıl olacak?
Ne oluyor lan? Oğlum bu kadar da beklemiyordum.
Scope falan var mı onlarda ya?
Gel bak, sen bir bak lootla. Ben sağ tarafa bakacağım etrafa ya.
O.
Oo. Çok, çok fena, yemin ediyorum ibne ya, korkuttu.
Şu an çok iyi gidiyorum var ya. Sercan abi ses yapsana.
Ne?
<laughs>
O geldi.
İki nak var.
Tamam tamam.
Bas bas bas. Vuramaz beni. Can basıyor.
Öldü.
Tamam.
Ya olamaz ya. İki kişi birden pikledi bana.
İniyor aşağı iniyor aşağı iniyor.
Gelmeniz lazım ha Osman biraz.
Geliyor.
İki nak, iki nak var, iki nak var.
Yakın.
Aşağı iniyor.
Çok yok ya.
Tamam tepede tepeli sen kaldın.
Tepeyle sen kal.
S L R'ı var onun da işte. Oha oha.
Haydi.
Abi adalet değil ya.
Teke teksin, teke teksin.
Adalet değil ya.
Smoke yok mu lan?
Yok hiç yok.
Az.
Of.
H S yedi la.
Oo.
Hoş şimdi.
La ben adama resmen görüntü verdim ya la.
Helal lan. Of süpersin be. Harika harika.
Oğlum ilk böyle oynanır.
Muhteşem.
Anasını s**tim.
A ağla.
Abi ne darladın oğlum?
Geri zekalı. Osman abi.
Bir de kayanın dibinde.
Bekle, bekle, bekle. Kayanın dibinde, önündeki kayanın dibinde biri. Darlıyoruz hacı.
Kulübedekini yıktım.
Koşuyor.
Bir tane.
Hepsi bitti, hepsi bitti, hepsi bitti.
Tamam.
Hepsi bitti.
Hepsi ben vurdum. Hepsi benim.
Helal.
yüz elli kilometre.
Açıkta var ya. Ah önünde. Bitir bitir.
Can şey bitirir onu ya. Alan bitirir onu.
O bir tane üstündeydi kanka. O biri fazla bilmiyor kanka. Bu ikisi biraz oynadı da. Ha orada üstteydi herhalde. Yo yo tam ağacı gördüm yani.
Hakan abi sen nerede öldün?
Yolda.
Karşıda. Size destek vereyim dedim. Köprüyü geçelim dedin, geri dön.
Ben de Hamit'e döndüm.
Motor var, motor, motorla gel.
Gördüm abi de dur dur olmaz motor.
Ha önünde önünde kanka önünde. İki kişiydi ha.
İki mi?
Hı.
Motor alayım sağlı gideyim mi?
Bakalım. Yok kanka bu alan çok vurur. Düşürürsen bir tanesini daha kaldıramaz. Yani. Tamam. O bir de alana koştu zaten herhalde. Aa gördün. Geliyor.
Gördük.
dört x'e geç sprey.
Biliyorum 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 dur.
Vurdun. Can bas öldün öldün.
Dur tamam dur dur. Dur meraklanma, alacağım onu ikisinde.
Ya öldün öldün. Öldü kanka vurdular onu.
Değil mi?
Ha. Pembe pembe giymiş salak.